Kalkışımızı yapıyoruz arkadaşlar. Debriyajdan gaz verirken ne yapacağız? Ters orantı debriyajı kaldıracağız ya. Şu an topuyla kaldırdı Fatma Hanım. Sonra topunu yere koyup parmak ucunu gevşeltti. Evet, demek ki ne yapmıyormuşuz? Topukla değil, parmak ucuyla kalkacağız. Bir daha dur kalk yapabilir misin Fatma Hanımcığım bizim için? Debriyaj yumuşakça fren. Fren pedalını daha yukarıda olduğu için onu biraz daha yukarıda tutacağız. Evet. Tekrar ne yapacağız şimdi? Gazımızı hafif hafif dokunurken debriyajdaki ayağınızı topukla kaldırmayın arkadaşlar. Bak topuğu yere koydu hemen Fatma Hanım. <laughs> Topukla değil. Parmak ucunu sadece gevşert kodunu vereyim ben o zaman size. Bırak değil, bakın. Debriyajdaki ayağınızı parmak ucunu gevşertin gaz verirken. Hadi kalkalım. Gazına gel. Sağ ayakla ufak ufak gaz verirken ters orantı debriyajı parmak ucunu gevşert Fatma Hanım. Bırakma. Heh, bu daha güzel oldu. Süpersin. Demek ki topukla kalkmayacağız. Ne yapacağız? Parmak ucunu gevşelteceğiz. Harika oldu. Sola doğru tekrar üstten elini alıştır. Yanındaki araca